Ortaokul Mutfak'tan hepinize merhabalar. sekizinci sınıf tayfası. Evet, dördüncü ünitemizin üçüncü konusu olan kimyasal tepkimelerle konu anlatımlarımıza devam ediyoruz. Arkadaşlar, maddenin molekül yapısının değişmesiyle tadında, kokusunda, renginde ve iç yapısında meydana gelen değişmelere kimyasal değişme demiştik. Şimdi bu konumuzda kimyasal değişmenin moleküler boyutta nasıl gerçekleştiğini ve farklı maddelerin bir araya gelerek kimyasal değişme geçirme sürecini, yani kimyasal tepkimenin ne olduğunu ve özelliklerini öğreneceğiz. Kimyasal değişimlerin tamamı kimyasal tepkime örneği olarak verilebilir arkadaşlar. Patatesin kızartılması, yumurtanın pişirilmesi, demirin paslanması, çakmağın yanması, solunum, sindirim, fotosentez, bütün bu olaylar gibi birçok olay kimyasal tepkime örnekleridir. Kimyasal tepkime sürecinde değişime uğrayan madde var, değişim sonucu oluşan maddeler var arkadaşlar. Yani kimyasal tepkime esnasında neler olur diye soracaksak, kimyasal tepkimelerde maddeleri oluşturan atomlar yer değiştirir. İki ya da daha fazla sayıda element ya da moleküller bir araya gelerek bileşikleri oluştururlar. Tam tersi de mümkündür arkadaşlar. Bazen bileşikler de elementlerine dönüşür. Bu da bir kimyasal değişme. Bu olayın gerçekleşmesi sürecine de yine kimyasal tepkime diyoruz. Arkadaşlar, nasıl ki kimyasal değişimde neler, e, hani gaz çıkışı, ışık oluşumu, ısı oluşu, koku değişimi gibi olaylar e, gözlemliyorduk. Kimyasal tepkime de zaten kimyasal değişimin olduğu olaydır. Geçirme sürecidir. Dolayısıyla gaz çıkışı, ısı çıkışı, renk değişimi, ışık oluşumu, koku değişimi gibi olaylar kimyasal tepkime sürecinde gözlemlenir arkadaşlar. Gözlemlenebilir. Ne demiştik arkadaşlar? Kimyasal değişme olayını ve tepkime olayını düşündüğümüzde değişime uğrayan maddeler vardı. Bu değişim sonucu oluşan yeni maddeler vardı. Dolayısıyla kimyasal değişime uğrayacak olan maddelerde girenler deriz arkadaşlar maddelere. Girenler deriz. Kimyasal değişim sonucu, tepkime sonucu oluşan maddelerde ne deriz arkadaşlar? Ürünler deriz. Ve ikisinin arasına ok işareti koyarız. Burada ok işareti kimyasal tepkime gerçekleştiğini gösterir. Yani ne oluyor? Tepkimeye giren maddeler, değişime uğrayacak olan maddeler değişim geçirdi. Değişim sonucu da yeni maddeler oluştu. Yani ürünler oluştu. Okun arka tarafındaki maddeler tepkimeye girenlerdir. Okun önündeki maddeler ise tepkime sonucu oluşan ürünlerdir. Bir kimyasal tepkimeye eğer birden fazla madde girmişse bu sefer aralarına ne yaparız? Artı işareti koyarız arkadaşlar.
Kimyasal tepkimelerin gösterim şekline değişik örnekler verelim bakalım. Bakınız mesela arkadaşlar, şekerle oksijeni, yani şekeri yakarsanız şekerle oksijen ne olur arkadaşlar? Kimyasal bir değişime uğrar. Yani kimyasal tepkimeye uğrar. Bu tepkime sonucu da karbondioksit ve su açığa çıkar. Duman çıkar. O dumanın içinde su buharı vardır ve karbondioksit gazı vardır arkadaşlar. Tabii ki kimyasal değişimleri o maddelerin molekül modelleriyle gösteririz arkadaşlar. Molekül modelleriyle gösteri, göstermek daha şeydir. Çünkü atomik olarak moleküler boyuttaki değişimi göstermek için molekül modelleriyle göstermemiz daha mantıklıdır arkadaşlar. Bakınız, iki kırmızı atomun bağ yapmasından oluşan, küme oluşturduğu, molekül oluşturduğu bir madde düşünelim. Bir de iki mavi atomun bağ yaptığı bir madde düşünelim. Ama burada iki molekül var, iki tanecik var. Her bir tanecikte de iki atom var. Bunlar ne yapıyor? Kimyasal değişime geçiriyor, yeni maddeler oluşturuyor. Neden yeni madde oluşturuyor? Çünkü molekülün yapısında, yapısında bir değişiklik var arkadaşlar. Burada iki kırmızı bir maddeyi temsil eder. İki mavi atom bir maddeyi temsil eder, bağ yapan, küme yapan. Ama bir kırmızı ile iki mavi bağ yaparsa artık farklı bir kümedir. Dolayısıyla farklı bir atomdur arkadaşlar. Evet, modellerde her renk bir element atomunu temsil ettiğini önceki yıllarda öğrendik. Girenlerdeki atomlar kimyasal tepkime esnasında farklı atomlarla bir araya gelerek bileşik oluştururlar ve ürün olarak adlandırılırlar. Kimyasal tepkimeler bazen geometrik şekillerle de gösterilebilir. Yani ne diyor burada? Üçgenle kare tepkimeye girmiş, daire ile yıldız oluşmuş. Yani farklı maddeler oluşmuş. Yani burada farklı maddeler oluştuğunu göstermek için farklı geometrik şekillerle göstermiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, kimyasal tepkime sürecinde girenler azalır. Çünkü girenlerden ürün oluşuyor. Yani siz un, şeker, yağla helva yaptığınızı düşünün. Helva yapma sürecinde siz helva yaptıkça ne olacaktır arkadaşlar? Un, şeker, yağ azalacaktır. Helva artacaktır. Yani oluşturduğunuz ürün artacaktır. Kullandığınız malzemeler e, azalacaktır. Dolayısıyla kimyasal tepkime gerçekleştiği sürece, gerçekleşme sürecinde daha doğrusu ne olacaktır? Girenler azalacaktır arkadaşlar. Ürünler artacaktır. O yüzden bize bir kimyasal tepkime grafiği verdikleri zaman arkadaşlar, azalan maddelerin girenler olduğunu, artan maddelerin ise ürünler olduğunu bileceğiz arkadaşlar. Buradan da okuyalım. Bir kimyasal tepkimenin kütle zaman grafiği verilerek sizden tepkime denklemini bulmanızı isteyebilir. Tepkime süresinde tepkimeye giren maddelerin kütleleri azalır. Tepkime sonucu oluşan ürünlerin ise kütlesi artar. Şimdi buradan bakıyoruz arkadaşlar. Bakın yıldız ile kare azalmış. Demek ki bunlar girenler, bunlar kullananlar, kullanılanlar daha doğrusu.
Ne olmuş? Üçgen ile daire de artmış. Bu da demek ki oluşan maddeler, yani ürünler. O yüzden aslında ne olacak arkadaşlar? Buradan da hemen bakalım. Giren tarafında yıldızla kare olacak. Ürün tarafında daire ile üçgen olacak. Gelelim kimyasal tepkimelerin özelliklerine. Yani kimyasal tepkime sürecinde neler değişir, neler değişmez çok önemli arkadaşlar. Şimdi biz kimyasal değişme sürecinde hiçbir zaman atom yok olur, yeni atom oluşur diye bir şey söylemedik arkadaşlar. Atomun yok olması maddenin yok olması demek. Veya yeni bir atom olması sıfırdan e, oluşması demek, böyle bir şey mümkün değil. Bir kimyasal tepkimede hiçbir zaman yeni atom oluşmaz, atom yok olmaz. Sadece ne olur arkadaşlar? Atomlar arasındaki bağlar değişir. Atomlar arasındaki bağlar değişir. Bakın burada kırmızı atomlar birbiriyle bağ yapmış. Birer, yani iki tane kırmızı atom bağ yapmış. Burada da iki tane mavi atom bağ yapmış. Ee, iki, burada iki tane tabi mavi molekül de var. Burada bir tane kırmızı molekül var. İki atomlu bir kırmızı molekül. Burada iki atomlu iki mavi molekül var. Ve ne olmuş arkadaşlar? Bu mavi moleküller arasındaki bağlarla kırmızı moleküller arasındaki bağlar kopmuş. Ondan sonra bu maviler kırmızılarla bağ yapmış. İki mavi bir kırmızıyla bağ yapmış. Dolayısıyla yeni bağ kurulduğu için yeni bir molekül, yeni bir atom kümesi, yeni bir madde oluşmuş. Peki yeni madde oluşurken yeni atom oluşmuş mu? Bakıyoruz. Tepkimeden önce yani girenler kısmında iki kırmızı var, dört mavi var. Ürün kısmında da iki kırmızı atom, dört mavi atom var. Demek ki yeni atom oluşmamış veya herhangi bir atom yok olmamış. Sadece atomlar arasındaki bağ değişmiş. Dolayısıyla kimyasal tepkimelerde atomlar yok olmaz, yeni atomlar oluşmaz. Kimyasal tepkime modelini incelersek girenlerde kırmızı renk top ile mavi renk top farklı iki atomu temsil ediyor. Eğer kimyasal tepkimede yeni atom oluşsaydı ürünlerde mavi ve kırmızıdan farklı renklerde toplar olmalıydı. Burada yeni ürün atomların yer değiştirmesi sayesinde aynı atomlardan elde edilmiştir. Arkadaşlar aynı çeşit atomların e, kurduğu bağlar değiştikçe madde değişir. Biraz daha anlamak için bakın mesela burada hemen bize aslında örneğini vermiş. Farz edelim ki bu kırmızı atomlar oksijen atomunu temsil etsin arkadaşlar. Oksijen atomu. Bu mavi atomlar da hidrojen atomunu temsil etsin. Hidrojen atomu. Şimdi eğer iki tane oksijen atomu bağ yaparsa bu O iki olur. Yani oksijen gazı olur arkadaşlar. Hadi bunu da yazalım. Oksijen gazı. Evet. Yaşamak için ihtiyaç duyduğumuz oksijen gazı. Eğer iki tane hidrojen atomu bağ yaparsa da bu hidrojen gazı olur ve formülü H iki olur arkadaşlar. H iki. Yani iki hidrojenin kurduğu molekül. Peki, peki H ikiden yani e, hidrojen gazı molekülünden kaç tane var? iki tane var. O yüzden şu başa iki yazalım. Şu H iki de nedir? Hidrojen gazıdır arkadaşlar.
Hidrojen gazı. Şimdi eğer bu aynı atomlar, bakınız hidrojenler ve oksijenler ikiye bir birleşirse bu sefer su oluyor. Atomlar aynı atom dikkat ederseniz. Fakat atomların birleşme oranı değişti arkadaşlar. Yaptığı kümelerdeki atomların oranı değişti. Ne oldu? Yeni maddeler oluştu. Bakınız ne olmuş? iki hidrojene bir oksijen, yani H iki O. iki tane H iki O. iki tane molekül ya arkadaşlar. Bakın artık bu H iki O ne oldu? Bu H iki O nedir arkadaşlar? Bizim içtiğimiz sudur. Yani elimizde iki çeşit atom var ama iki çeşit atomdan üç tane e, ne oldu? Madde oluştu. Daha çok madde de oluşabilir. Örneğin üç tane oksijen bağı yaparsa bu nedir? Ozon gazıdır mesela arkadaşlar. Ozon gazı. Demek ki e, molekül oluştuğu zaman o moleküldeki bir tane atom bile farklı olursa veya atom sayısı değişirse, işte O iki oksijen gazı iken O üç ozon gazı değişirse, kümedeki bir tane atomun sayısı veya çeşidi oranı değişirse madde değişiyor. Bu sayede ne oluyor arkadaşlar? yüz on sekiz çeşit elementten doğada sayamadığımız kadar çeşitte madde oluşması mümkün oluyor. Yani kimyasal değişim sürecinde atom, tekrar söylüyorum, yeni bir atom oluşmuyor, atom yok olmuyor, sadece atomun arasındaki bağlar değişiyor arkadaşlar. Dolayısıyla kimyasal tepkimelerde atom sayısı korunur. Ne demektir? Tepkimeden önce hangi çeşit atomdan kaç tane varsa kimyasal tepkime sonucunda da oluşan ürünlerde o atomlardan o kadar var demektir. Dolayısıyla giren, giren kimyasal tepkime denkleminde giren tarafında hangi atomdan kaç tane varsa mutlaka ürün tarafından da o atomlardan o kadar olması gerekiyor arkadaşlar. Okuyalım buradan da kimyasal tepkime modelini incelersek hem girenlerde iki kırmızı top var hem ürünlerde iki kırmızı top var. Girenlerde dört mavi top var, ürünlerde de dört mavi top var. Dolayısıyla kimyasal tepkimelerde atom sayısı korunur. Kimyasal tepkimelerde oluşan yeni ürün kendisini oluşturan atomların veya girenlerde yani dönüşen maddelerin özelliklerini göstermez arkadaşlar. Yepyeni bir madde oluşur. Yemeklerimize tat veren yemek tuzu patlayıcı özelliği olan sodyum ve zehirli gaz olan klorun belirli oranlarda birleşmesinden oluşur. Tepkimeye giren maddelerin kimlikleri değişmiştir. Yani burada ne diyor arkadaşlar? Aslında diyor ki sodyum ve klor gazı kimyasal tepkimeye girerek yemek tuzunu sodyum klorürü oluşturur. Halbuki sodyum elementi patlayıcı bir madde, klor gazı ise zehirli bir gaz olmasına rağmen bunlar bağ yapıp kimyasal değişime uğrayıp kimyasal tepkime sonucu ne oluyor? Yemek tuzunu oluşturuyor.
Dolayısıyla bakın sodyum metali ile e, klor gazı kimyasal tepkimeye giriyor. Sodyum klorür oluşturuyor. Yani aslında tuzun içinde sodyum elementi ile klor elementi var ama bunların özelliğini göstermiyor. Bize faydalı olan bir yeni madde oluşuyor. Yemek tuzu. Halbuki sodyum elementer halde, elementken, bağ yapmamışken patlayıcı bir madde. Klor ise element halinde zehirli bir gaz. Dolayısıyla ne diyeceğiz, tekrar söyleyelim. Kimyasal tepkimelerde oluşan yeni ürün kendisini oluşturan atomların özelliklerini göstermez. Peki kimyasal tepkimelerde korunmayan var mı? Yani girenlerle ürünlerde eşit olmayan yapılar var mı? Evet var arkadaşlar. Özellikle molekül sayısı ne diyoruz? Korunmuyor arkadaşlar. Korunması şart değil daha doğrusu. Molekül sayısı dediğimiz arkadaşlar biliyorsunuz moleküller şu atom kümelerinin her birisi bir moleküldür. Bakınız burada giren tarafında kaç tane molekül var? Kaç tane atom kümesi var? üç tane atom kümesi var. Evet, giren tarafında üç tane molekül var. Diğer bir ifadeyle. Peki ürünlere bakalım. Bakınız ürünlerde kaç tane e, atom kümesi diğer bir ifadeyle molekül var? iki tane molekül var. Dolayısıyla kimyasal tepkimelerde molekül sayısı ne olmuyormuş? Korunmuyormuş arkadaşlar. Her zaman korunmuyor. Bazı tepkimelerde korunur ama e, korun, korunması bir ilke değildir, şart değildir arkadaşlar. Hemen başka bir örnek üzerinden bakalım arkadaşlar. Bakınız burada e, mesela buradaki birinci tepkimeye baktığımızda giren, önce giren tarafını belirleyelim arkadaşlar. Giren okun sol tarafı girenler. Şurası girenler arkadaşlar. Evet, girenler diyelim. Peki kaç tane molekül var burada arkadaşlar? Bakınız atom kümesi olarak, molekül olarak bir, iki, üç tane molekül var. üç tane molekül. Kısaca şöyle yazalım. Ürün tarafında kaç tane molekül var? Ürün tarafında da üç molekül var. Bu tepkimede demek ki molekül sayısı da korunmuş. Ama her zaman olmuyor değil mi arkadaşlar? Burada da üç tane molekül var. Evet ve burası nedir? Ürünlerdir arkadaşlar. Evet, üç molekül. Peki buraya bakalım. Giren tarafında ne var arkadaşlar? Bakınız şu bir, şu iki. Yani iki molekül var giren tarafında ama ürün tarafında ne var? Bir molekül var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Dolayısıyla kimyasal tepkimede molekül sayısının korunması şart değildir.
Etkinliğimize diğer soruları cevaplayarak devam edelim. Atom çeşidi korunmuş mu diyor mesela birinci tepkime için. Bakalım. Bakın giren tarafında dört tane turuncu, ürün tarafında da sayarsanız dört tane turuncu. Giren tarafında dört tane pembe atom, atomu temsil eden e, küre diyelim. E, dört tane pembe e, küremiz var. Ürün tarafında da saydığımızda bir, iki, üç, dört tane pembe küremiz var. Giren tarafında bir tane yeşil küremiz var. Ürün tarafında da bir, bir tane yeşil küremiz var. Demek ki nedir? Atom çeşidi korunmuştur. Bu bütün kimyasal tepkimelerde korunur. Korunmayabilen neydi? Molekül sayısıydı. Dolayısıyla birinci tepkimede evet korunmuş. İkinci tepkimede de korunmak zorunda. Yine de bir bakalım. Bir gri atomumuz var giren tarafında. Ürün tarafında da bir gri atomumuz var. Giren tarafında iki kırmızı atomumuz var. Ürün tarafında da iki kırmızı atomumuz var. Demek ki ikinci tepkimesinde de ne olmuş? Atom çeşidi korunmuştur. Toplam atom sayısı korunmuş mu? Giren tarafında hemen toplam atomumuzu sayalım. dört tane turuncu, bir tane yeşil beş. dört tane de pembe etti dokuz arkadaşlar. Ürün tarafına bakalım. üç, altı, dokuz. İkinci tepkimeye bakalım. Giren tarafında üç atom, ürün tarafında da üç atom olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla atom sayısı da ne olmuş? Korunmuş. Toplam molekül sayısı korunmuş mu? Giren tarafında evet korunmuş. Ama her tepkimede şart değil arkadaşlar. Söyledik az önce. Giren tarafında da üç molekül vardı. Ürün tarafında da üç molekül vardı. Tepkimeye bakacağız molekülü görmek için. Ama ikinci tepkimede dikkat ederseniz bakın giren tarafında iki molekül, ürün tarafında bir molekül var. Dolayısıyla bunda ne olmamıştır? Korunmamıştır. Tepkime sonucu yeni bileşik oluşmuş mu? Biliyorsunuz arkadaşlar farklı tür atomlardan oluşan saf maddelere biz ne diyorduk? Bileşik diyorduk. Yani molekül çeşidi aynı olacak ama molekülün içindeki atomlar farklı olacak. Şimdi bakınız mesela giren tarafında dört turuncu bir yeşilden oluşan bir madde var arkadaşlar. Fakat bir de ne var? İki pembe atomlu elementler var. Tek tür atom içerdiği için element diyoruz. Fakat ürünlerde ne var? Bir pembe, iki turunculu bir bileşik var. Aynı zamanda bir yeşil, iki pembe olan başka bir bileşik var. Yani yeni bileşikler, yeni moleküller, içinde farklı tür atom içeren yeni moleküller oluşmuş. Dolayısıyla tepkime sonucu, birinci tepkime sonucu yeni bileşik oluşmuş. Evet diyeceğiz. İkinci tepkimeye baktığımızda da aynı şekilde. Bakın burada bir kere giren tarafında bileşik yok. İki tane element var. Çünkü molekülünde farklı tür atom yok. Onun için bileşik demiyoruz. yedinci sınıftan e, biliyorsunuz onu. Dolayısıyla giren tarafında iki element var. Birisi tek atomlu element, diğeri de çift atomlu element. Ama ürün tarafında ne var? Ee, bir gri, iki kırmızı olmak üzere farklı tür atomdan oluşan bir ne var? Molekül var, bir bileşik var. Dolayısıyla evet, tepkime sonucu, ikinci tepkime sonucu da yeni bileşik oluşmuş. Peki tepkime sonucu yeni atomlar oluşmuş mu? Arkadaşlar genel olarak ne diyoruz? Kesinlikle kimyasal tepkimede atom, yeni atom oluşmaz. Var olan atom yok olmaz. O yüzden hiç bakmadan direkt hayır diyebiliriz. Sadece atomlar arasındaki bağlar değişiyor. İlkesel olarak onu bildiğimiz için buna bakmaya gerek yok zaten arkadaşlar. Evet, kimyasal tepkime ile ilgili yeni bir başlığımız. Bu da çok önemli arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde kütle korunur mu?
Aslında eğer atom sayısı korunuyorsa e, ve sonuçta maddeyi oluşturan atomdur. Maddenin kütlesinin sebebi de atomdur. Eğer atom sayısı korunuyorsa kütlenin de korunması gerektiği sonucunu çıkarabiliriz rahatlıkla. Yani madde hangi değişim geçirirse geçirsin arkadaşlar, değişimden önceki maddelerin toplam kütlesi değişim sonucu oluşan maddelerin toplam kütlesine eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Yani girenler kısmındaki maddelerin toplam kütlesi her zaman ürünlerde oluşan maddelerin toplam kütlesine eşittir arkadaşlar. Dolayısıyla kimyasal tepkimelerde maddeleri oluşturan atomlar yer değiştirir. Toplam atom sayısı ve toplam elektron sayısı değişmez. Kimyasal tepkimelerde atomlar yok olmaz ve yeni atomlar da oluşmaz. Bu, bu sebeple de kimyasal tepkimelerde kütle değişmez. Yani kütle korunur. Bir etkinlikle daha iyi pekiştirelim arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde kütlenin korunduğunu aşağıdaki gibi molekül modelleriyle gösterebiliriz. Şimdi diyor ki metan ile oksijen gazı, yani C H dört O iki kimyasal tepkimeye girecek. Şekildeki gibi metan ve oksijen molekül modellerini hazırlayalım. İkinci işlemde bakınız metan molekülü terazide kaç gram gelmiş? on altı gram. Oksijen molekülleri ise altmış dört gram gelmiş. Zaten metanın kütlesi on altı, oksijenin kütlesi altmış dört. Şimdi kimyasal tepkimeye girenler, yani kimyasal değişime uğrayacak olan maddeler nedir? Metan ile oksijen molekülleri. Dolayısıyla girenlerin toplam kütlesi ne oluyor arkadaşlar? seksen gram oluyor. Peki kimyasal tepkime sonucu oluşan maddeler nelermiş? Karbondioksit ve su. İşte karbondioksit ve suyun toplam kütlesi de ne olması lazım arkadaşlar? seksen olması lazım. Tepkime önceden elimizdeki maddelerin toplam kütlesi neyse tepkime sonrasında da toplam kütle aynı olması gerekiyor. Kütlede bir azalma artma söz konusu değil. Çünkü kütleyi oluşturan şey atomdur. Kimyasal tepkimede yeni atom oluşmuyorsa, atom yok olmuyorsa o zaman girenlerin toplam kütlesi ürünlerin toplam kütlesine eşit olmak durumundadır arkadaşlar. Dolayısıyla karbondioksiti darttınız kırk dört gram geldi. Suyu darttınız otuz altı gram geldi. İkisinin toplamı yine ne oldu arkadaşlar? seksen oldu. Girenlerin toplam kütlesi ürünlere eşit olmak zorunda. Buradan da kimyasal tepkimede kütlenin korunduğunu ne yapabiliriz? Ispatlayabiliriz. Bununla ilgili bir deneyimiz var arkadaşlar. Kanalımızda imleç çıkacak birazdan. Kanalımızda o deneyim, kütle korunumu deneyini de izleyebilirsiniz. Güzel bir deneydir arkadaşlar.
O deneyde ne anlatıyoruz? İşte karbonatın kütlesini dartıyoruz. Sonra sirkenin kütlesini dartıyoruz. Biliyorsunuz sirke ile karbonatı bir araya getirdiğimizde kimyasal tepkime olur. E, balonun şişmesinden, gaz çıkışından onu anlıyoruz. Bunları bir araya getirdiğimizde de toplam kütle her ikisinin toplam kütlesine eşit oluyor. Yani tepkimeden önceki kütlesine eşit oluyor arkadaşlar. Güzel bir deney izlemenizi tavsiye ederim. Kütlenin korunumu ile ilgili bir örnek soru daha çözelim arkadaşlar. Ne diyor? Aşağıdaki kimyasal tepkimede tepkimeye giren ürünlerin kütleleri verilmiştir. Buna göre oluşan karbondioksitin kütlesi kaç gramdır? Şimdi çok basit arkadaşlar. İki madde girmiş, karbon ve oksijen girmiş. Ürün olarak da karbondioksit çıkmış. Şimdi o zaman girenlerin toplam kütlesi nedir arkadaşlar? on iki ile otuz iki toplarsak kırk dört gram olduğunu görürüz. İşte biz diyoruz ki arkadaş, girenler kırk dört ise ürünler de kırk dört. Tek ürünümüz oluşmuş. O zaman bu tek ürünün kütlesi de ne olması lazım? kırk dört gram olması gerekiyor. Kütlenin korunumu ile ilgili bizim deneyimize benzer bir e, sınıf içi etkinlik var arkadaşlar. Onu da beraber bir gözlemleyelim. Diyor ki kavanoz ve içindeki suyla beraber iki yüz gram geliyormuş. Ondan sonra tablet ve ip beraber kırk gram geliyor arkadaşlar. Şimdi biz bu tableti suyun içinde çözersek tablet kimyasal bir değişime uğrar arkadaşlar. O zaten ta, suyun köpürmesinden onu anlarız arkadaşlar. İkinci işlemde ne yapıyoruz? İkinci işlemde biz e, bu ipi e, kavanozun kapağına bağlayıp kavanozun kapağını kapatıyoruz. Kapattıktan sonra, çünkü içindeki gazın dışarıya çıkmaması lazım arkadaşlar. Çünkü içindeki gaz da ürünlerden bir maddedir arkadaşlar. Hani ürünlerin toplam kütlesi girenlere eşit olması gerekiyor. Dolayısıyla o gazın dışarı çıkmaması için kapağını güzelce kapatıyoruz. Güzelce kapatıp kavanozu ters çevirdiğimizde tabletimiz suyun içinde çözünecek. Köpürmeler e, meydana gelecek. Buradaki çözünme kimyasal. Normalde e, normal çözünmeler e, fizikseldir arkadaşlar ama burada bir kimyasal tepkime var. Tabletin içindeki maddelerden dolayı. Kimyasal tepkimemiz bittikten sonra arkadaşlar biz diyoruz ki tepkimeden önce elimizde toplam kütle ne kadardı? iki yüz kırk. Kavanozla beraber tablet suyun toplam kütlesi iki yüz kırk. E, kimyasal değişim sonucu, kimyasal tepkime sonucu eğer kütle korunuyorsa e, ne olması lazım? Yine toplam kütlemizin iki yüz kırk olması gerekiyor. Dolayısıyla buradan iki yüz kırk olduğunu e, ne yaparız arkadaşlar? Bu etkinliği yaptığımızda gözlemleriz. Deneyimizde de zaten e, gözlemledik. Arkadaşlar kimyasal tepkime örnekleriyle ilgili bir etkinliğimiz var. Güzel bir etkinlik. Kütlenin korunumunu soruyor. Hep beraber yapalım. Aslında çok basit ama hani iyi pekişsin diye Diyor ki soru işareti, yani kütlesini vermediğimiz maddelerin kütlesini bulunuz. Şimdi biz biliyoruz ki oktan önceki kısım girenler arkadaşlar. Burası girenler kısaca. Girenlerin toplam kütlesi kaçtır? sekiz, iki daha on. on gram. O zaman ürünler de on gram olması lazım. Çünkü her zaman girenlerin kütlesi ürüne eşit. Peki burada daire dört gramsa yıldız kaç gram olması lazım? altı gram olması gerekiyor arkadaşlar. Yine burada mesela şurası girenler, burası ürünler. Ürünlerin toplam kütlesini otuz altı gram vermiş bize. O zaman girenler de otuz altı olması lazım. Peki dört gram mavi moleküllerse otuz altı eksi dört, otuz iki gram da ne olacak? Kırmızı molekülün kütlesi olacak. Yine bakınız arkadaşlar, burada bunlar girenler, bu ürünler. Ürün kaç grammış? yetmiş beş. O zaman girenlerin toplamı da yetmiş beş olması lazım. E girenlerden birisi kırk ise diğeri kaç olur? yetmiş beş eksi kırktan otuz beş gram olur arkadaşlar. Hızlı bir şekilde anlatıyorum çünkü basit. Burada girenlerin toplam kütlesi kaç arkadaşlar? seksen gram. O zaman ürünler de seksen gram olması gerekiyor. Peki ürünlerden bir tanesi kırk dört ise verilmeyen kaç olur? seksen eksi kırk dört. İşlemimizi yaparsak e, ne olur? Burada altı olur. yediden dört çıkarsa otuz altı kalır arkadaşlar. Demek ki soru, soru işareti yerine ne gelecek? otuz altı gram gelecek. Evet arkadaşlar, kimyasal tepkimeleri bu şekilde bitirdik arkadaşlar. Kimyasal tepkimeler konumuzu da bitirmiş olduk. Tabii e, bu konuyla ilgili bol bol soru çözmeniz lazım arkadaşlar. E, iyice pekişsin diye arkadaşlar. Kanalımızda yine konumuzun soru çözümleri de mevcut arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. İyi çalışmalar.